Merhaba. Biraz önce gelen Kasım ayı enflasyon verilerini kısaca toparlayalım. Aylık tüfe artışı %2.88 olarak gerçekleşti. Bizim kurum tahminimizin tamamen paralelinde. Aslında medyan beklentinin de paralelinde diyebileceğimiz %3'ün çok hafif altında bir gerçekleşme olduğunu görüyoruz. Kasım ayının özelliği şu anlamda ön plana çıkıyor. Anlaşılan o ki yıllık enflasyonda zirveyi Ekim'le beraber geride bıraktık. Kasım'da çok hafif de olsa bir geri çekilme var. %85.51 seviyesinden %84.39'a gerileme yaşandığını görüyoruz. Ana ve belirgin gerilemeyi çok uzun zamandır da ifade edildiği gibi baz etkisi nedeniyle Aralık ve Ocak'ta yaşıyor olacağız. Bu durumda baz etkisinin de ön plana çıkışıyla 2022 yılında yıllık enflasyonun %70'in biraz daha altında 68-69 civarında olmasını bekleyebiliriz. Kasım ayı enflasyonuna geri dönersek aslında gıda enflasyonunun aslında %5.75 gibi aylık bir artış kaydettiğini ve dolayısıyla manşet üzerinde olumsuz etkisini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Manşette yıllık olarak hafif geri çekilmeyi yaratan ana unsurlar gıda dışı segmentlerde biraz ön plana çıkmış gibi duruyor. Burada bir diğer unsur da hizmet enflasyonu. Hizmet enflasyonu tarafında yıllık olarak aslında ufak da olsa artışın devam ettiğini görüyoruz. Çünkü hizmet enflasyonu hem beklenti kanalı hem yapışkanlığı enflasyon tarafında önemli oranda ifade eden bir segment. Dolayısıyla buradaki yüksek seviyelerin bir miktar daha devam etmesini bekleriz. Hizmet enflasyonundan devam ederken aslında genel çekirdek göstergelere de bir baktığımızda tıpkı manşet veride olduğu gibi çekirdek göstergelerde de yıllık artışlarda hafif de olsa bir geri çekilme görmeye başladık gibi gözüküyor Kasım ayıyla beraber. Hizmette yıllık enflasyon yukarıda dedik. Dolayısıyla çekirdek üzerindeki etkisini olumsuz bir şekilde devam ettirmiş. Temel mal fiyatlarında bir miktar da olsa yıllık anlamda geri çekiliş var. Bunun etkisini gördük. Çekirdek B ve çekirdek C'ye özellikle bakıyoruz. Temel mal fiyatlarına bakıldığı zaman da aslında alt kalemlerde Özellikle giyim tarafındaki düşüşün etkili olduğunu söyleyebiliriz. Aslında dayanıklı mallara baktığımızda dayanıklı mallardaki aylık artışın %2,5'lara yakın devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada yıllık olarak 89,5 seviyesinde bir yıllık artış var. Bir önceki aya göre hafif yine bir geri çekiliş olsa da halen yüksek seviyesini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Aylık olarak %2,5'larda bir dayanıklı tüketim malı fiyatlarındaki artış da aslında halen talep faktörlerinin canlı olduğunun da bir diğer ifadesi diye düşünüyorum. Dolayısıyla aslında 2022'yi geride bırakırken 2023'ü biraz toparlamak gerekirse hem baz etkisi nedeniyle yılın başında hem de gelecek sene içerisindeki temel varsayımlarla yılı 2023 yılında %45'ler seviyesinde tamamlayabileceğimizi düşünüyoruz. Dediğim gibi mevcut koşullarda. Burada tabii ana belirleyiciler yine yönetilen, yönlendirilen fiyatlar olacak, ücret ayarlamaları olacak, kurun nasıl devam edeceği de bu çerçevede son derece belirleyici olacak. Mevcut görünümde %45 gibi bir tahminle çalışıyor olsak da burada risklerin yukarı yönlü olduğunu ifade etmek lazım. Özellikle yılbaşındaki ücret ayarlamalarının, asgari ücret artışının da etkisi ve bizim tahminlerimizde, hesaplamalarımızdaki etkisi son derece yüksek olacak diyebilirim. Bu kısa toparlamanın yararlı olmasını umuyorum. Çok teşekkürler.